Selam arkadaşlar. 11 Aralık bim aktüel kataloğu beklenen ürünleri tek tek ve net resimlerle inceliyoruz. İlk olarak Emsan'dan ister çeyizlik ister günlük kullanımda 4 parçadan oluşan çelik cezve seti, bir stand ve 3 cezveden oluşuyor. Fiyatı ise 75 lira. Emsan'ın en meşhur ürünü de burada 6 parça kombi saklama seti 18, 20 ve 24 santimlik 3 saklama kabı ve 3 kapaktan oluşuyor. Fiyatı ise 119 lira. Chefs'ten de granit efektli iç kaplamasıyla çeşit çeşit kek kalıpları 3 farklı model seçeneği var. Adet fiyatı 19,90. Paşabahçe'den de biri orta biri küçük boy olmak üzere ikili borcam oval tepsi, fiyatı ise 26,90. Chefs'ten bir güzellikte fırın tepsisi 32 santim çapında granit efektli, fiyatı ise 32,50. Yine Emsan'dan 30 parça çatal kaşık bıçak takımı ziyafetlerinizde oldukça ideal bir ürün. Tam 6 kişilik set, fiyatı ise 149 lira. Paşabahçe'den üçlü plastik kapaklı cam saklama kabı seti, set fiyatı 21,90. Emsan Azure serisinden 8 parça çelik tencere seti 16, 18 ve 22 santimlik derin tencere, 26 santimlik karnıyarık tencereden oluşuyor. Set fiyatı ise 299 lira. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Allegra Glass'tan mükemmel sunumlar için cam magnolia sunum kaseleri tatlılarınız için de çok şık duracak. Adet fiyatı 11,90. Bir diğer sunumluk ürün ise LAV markasından üçlü desenli ayaklı meşrubat bardakları, set fiyatı 12,95. Pembesi, mavisi, yeşiliyle en sevdiğimiz Paşabahçe ürünlerinden olan 1000 cc'lik Storm desen su şişeleri, adet fiyatı 9,95. Yine Emsan'dayız. Çok şık, çok güzel çeyizlik ürünler. Emsan'dan tam 7 parça granit set. Set içerisinde 20 ve 24 santimlik derin tencere, 26 santimlik karnıyarık tencere ve 26 santimlik tava var. Set fiyatı 249 lira. Şekil şekil krep tavaları, tavşanlısı, maymunlusu, kurbağalısı, renkli kulp tasarımlarıyla adet fiyatı 12,50. Paşabahçe'den pratik kullanımıyla her mutfakta olması gereken üçlü Bella baharatlık, her biri 200 cc, set fiyatı 4,95. Bu arada arkadaşlar her birinizden tek tek ricam var. Lütfen videoyu beğeni atmayı unutmayın. Uzun zamandır bekleyen ürünler arasında yer alıyordu. Fakir'den Trex serisi çift bıçaklı doğrayıcı, 500 wattlık bir ürün, 2 yıl garantisi var, 2 farklı hız ayarı var. Fiyatı ise 129,90.
Pembe ve mavi renk seçenekleriyle tuvalet masalarının vazgeçilmezi ağaç takı standı. Kolyeleri, küpeleri rahatlıkla bu ağaca asıyoruz. Hem yerden tasarruf ediyoruz hem istediğimizi anında bulabiliyoruz. Adet fiyatı 9,95. Rakle'den ithal kristalin cam özelliğiyle altılı yaldızlı ayaklı su bardakları, her biri 300 cc, set fiyatı 59,90. Relax'tan büyük boy tam 3,5 litrelik termos, 12 saat sıcak ve soğuk tutma özelliği var. Fiyatı ise 149 lira. Rakle'den 12 parça opak tabaklı çay seti. Set içerisinde 6 çay bardağı ve 6 renkli tabak var. Tabakların her biri farklı renk. Set fiyatı 39,90. Ne diyorduk en çok? Az kaşardan tost, çok kaşardan dost olmaz. Fakirden 2 yıl garantisi, 4 farklı renk seçeneğiyle tost makinesi, 1800 wattlık bir ürün, 4 dilim tost kapasitesi var. Fiyatı ise 219 lira. Tarifleriniz eksiksiz, tam ölçülü olsun diye Starcom'dan 2 yıl garantili mutfak terazisi, LCD ekranı var, maksimum 5 kiloya kadar tartma kapasitesi var. Fiyatı ise 39,90. Renga'dan şirin şirin desenleriyle mantar tıpalı yağlıklar, fiyatı ise 7,95. Paşabahçe'den şeffaf yeşil ve şeffaf kırmızı renkleriyle ikili tuzluk biberlik, çok güzel bir görüntüsü var, set fiyatı 5,50. Soleil Elegance serisinden mürdüm petrol renk seçenekleriyle 200 cm 240 cm ölçülerinde lüks emboss battaniye, fiyatı ise 99,90. Farklı renk seçenekleriyle 14 litrelik tabaklı saksılar, adet fiyatı 9,95. Singer'den 6 değişik dikiş ve dekoratif desen seçeneğiyle ilik açma özelliğiyle dikiş makinesi, 2 yıl garantili bir ürün, fiyatı ise 599 lira. Tam çeyizlik, güpürlü saten mega hurçlar 90 cm 46 cm ölçülerinde farklı renk seçenekleriyle adet fiyatı 17,90. 65 cm 80 cm ölçülerinde farklı desen ve renk seçenekleriyle kaymaz tabanlı süngerli banyo paspası, fiyatı ise 9,95. Evdeki öteberi rahatlıkla toplayabileceğiniz çok amaçlı büyük kutu 60 cm 40 cm ölçülerinde, fiyatı ise 16,90. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. K-Smart'tan 2 yıl garantili çamaşır kurutma makinesi, 8 kilo kurutma kapasitesi var. Zaman geciktirme özelliği var. LED'li ekranı var. Fiyatı ise 1499 lira. Çok amaçlı kullanışlı ekose desenli sofra bezleri farklı renk seçenekleriyle 160 cm 160 cm ölçülerinde, fiyatı ise 6,50. Şeffaf mavi ve şeffaf beyaz renk seçenekleriyle tereyağlıklar adet fiyatı 4,95. Süpermeni, Barbie'si, emojilisi 130 cm 170 cm ölçülerinde lisanslı flanel battaniyeler her biri 29,90.
Kız ve erkek çocuklar için termo tabanlı 31-34 numara aralığında karbotları farklı renk seçenekleriyle 34,50 fiyatı var. Desenli desenli yuvarlak tepsiler 36 santim çapında, adet fiyatı 9,95. Unisex erkekler ve kadınlar için termal içlik takımlar medium bedenden X large bedene kadar her biri 36,50. 4 farklı renk seçeneğiyle omuz askılı, hava alabilen ayakkabı cebi olan spor çanta 50 cm 24 cm ölçülerinde, fiyatı ise 29,90. 10 farklı özelliği olan smart saat sadece Android telefonlarıyla uyumlu, USB kablo ile şarj özelliği var, fiyatı ise 79 lira. Farklı renk ve model seçenekleriyle küçük boy ABS valizler, su geçirmeyen fonksiyonel iç bölmeleri var, eşya sabitleyici lastik şeridi var, fiyatı ise 85 lira. Uçları silikon lastikli saplı faraşlar, iki farklı renk seçeneği var, adet fiyatı 3,95. Batman'li, Spiderman'li, pelerinli ev botları 31-36 numara aralığında kaymaz tabanlı, fiyatı ise 27,50. Dörtlü makyaj fırça seti. Set içerisinde allık fırçası, far fırçası, fondöten fırçası ve pudra fırçası var. Fiyatı ise 24,90. 3 bölmeli kullanışlı organizer çekmeceler, katlanabilir bir ürün. 32 santim 32 santim ölçülerinde, adet fiyatı 14,90. Kappa'dan small bedenden large bedene kadar kadınlar için tayt çeşitleri, adet fiyatı 26,90. 120 cm 130 cm ölçülerinde raflı çalışma masası, 2 yıl garantili bir ürün, demontedir, kolay kurulum özelliği var. Fiyatı ise 119 lira. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.